Söyleyeyim arkadaşlar. Bu yol, bu yol kolay bir yol değil. Bu yolda provokasyonlar olacak. Bu yolda bizim önümüze engel çıkarmaya çalışanlar olacak. Biz soğukkanlı duracağız. Bizim amacımız Türkiye'yi düzlüğe çıkarmak. Bizim amacımız Türkiye'ye hizmet etmek. Bazı art niyetlilerin oyunlarına gelmeyiz biz. Onun için onun için sizden ricam, tabii ki slogan atacağız. Tabii ki coşkumuzu göstereceğiz. Tabii ki kalabalığı göstereceğiz. Ama aramıza giren, provokasyon amacıyla aramıza giren birileri varsa onları da ayıklamayı bileceğiz arkadaşlar. Siz zannediyor musunuz ki, siz zannediyor musunuz ki yirmi yıllık Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı çok kolay bir şekilde iktidardan uzaklaşacak? Bizim İstanbul'un yerel seçimlerinde otuz bir Mart'ta biz İstanbul'u kazandık mı? Kazandık. Ne bahane buldular? Dediler ki burada oylar çalınmış. Yargı kararıyla, maalesef artık yargıya da talimat veren bir iktidar var. Yargı da o hale gelmiş durumda. Yargı kararıyla İstanbul seçimini tekrarladılar. Üzerinden yıllar geçti. iki bin on dokuz Haziran'daydı. Biz sizlerin de sahip çıkmasıyla, ben biliyorum Antepliler İstanbul'daki eşini dostunu aradı. Gelip İstanbul'daki seçimde bizimle beraber İstanbul'da çalışan değerli kardeşlerimiz oldu. Dediler ki bu seçim artık bir yerel seçim olmaktan çıktı. Bu bir demokrasi mücadelesine dönüştü. Oyunuzu Cumhuriyet Halk Partisi'nin adına verin dediler. Sizlere teşekkür ediyorum. İstanbul seçimlerine verdiğiniz destek için sizlere teşekkür ediyorum. Seçimi iptal ettiler. Ne oldu? Biz daha büyük bir farkla kazandık. Şimdi yerel seçimleri geçtik, genel seçimlere gidiyoruz. O gün Tayyip Erdoğan'ın belediye başkan adayı gösterdiği kişileri yendik. Bugün Tayyip Erdoğan'ı yeneceğiz.
Ama bu iş, bu iş kolayına olmayacak arkadaşlar. Bu iş kolayına olmayacak. Provokasyonlar olacak. Saldırılar olacak. Önümüze çıkarmak isteyecekleri engeller olacak. Seçim günü sandıklara müdahale etmeye çalışacaklar. Ondan öncesine, ondan öncesinde vatandaşın özgür iradesiyle sandığa gitmesini engelleyecek laf söz dedikodu üretecekler. Bizim bunların hepsine karnımız tok. Siz bizimle olduğunuz sürece, halkımız bizimle olduğu sürece biz bu engellerin hepsini aşacağız. Türkiye'yi önümüzdeki ilk seçimde aydınlığa çıkaracağız. Değerli arkadaşlar, değerli kardeşlerim, Gaziantep'te üçüncü günümüz. Dün birçok toplantı yaptık. Bugün de üye katılım töreni yapıyoruz. Ama ben size Antep'e geldikten sonra gördüğüm bazı konularda bir manzarayı şöyle bir tarif edeyim. Değerli kardeşlerim, Antep bir zamanlar mafyanın şehri değildi. Burada mafyanın esamesi okunmazdı. Antep güvenli bir şehirdi. Bugün neredeyse her gün yerel gazetelerde kim kimi vurdu, kim kiminle çatıştı, ne oldu bunların haberlerini okuyorsunuz. Antep maalesef ve maalesef güvenli bir şehir olmaktan gittikçe uzaklaşıyor. Antep'te uyuşturucu sorunu yoktu. Bugün Antep'te uyuşturucu sorunu var. Antep dışarıdan geleni de kendi içindekini de kucaklayan, gönlü bol, gözü bol insanların yaşadığı bir şehirdi. Ama beş yüz bin Suriyeliyi kaldıramaz hale geldi. Sizden ricam, o savaştan kaçıp gelen, bizim aramızda yaşayan Suriyelileri, Suriyelilere kızmayın. Kime kızın biliyor musunuz? O Suriyelilerin Antep'e, Kilis'e, Türkiye'nin dört bir yanına gelmesine neden olan yanlış politikaları izleyen, bu yanlış dış politikanın sonucunda o Suriyelilerin Türkiye'ye gelmesine neden olan iktidarı suçlayın. İktidara kızın.
Suriyeliler buraya turizm için gelmediler. Suriyeliler buraya durduk, durduk yere gelmediler. Onların buraya gelmesine neden olan dış politikayı bu iktidar izledi. Recep Tayyip Erdoğan izledi. Dolayısıyla bir kızgınlığınız varsa Recep Tayyip Erdoğan'a kızmanız lazım. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kızmanız lazım. Onlara kızıyorsunuz, tamam. Ama Suriyelileri de göndereceğiz, onu da söyleyeyim. İki sene içinde. İki sene içinde ırkçılık yapmadan, ırkçılık yapmadan Suriyelileri kendi ülkelerine davulla zurnayla göndereceğiz. Onlara kendi ülkelerinde insanca yaşayabilecekleri bir ortam sağlayacağız. Türkiye güçlü bir ülke. Türkiye bunu, Türkiye bunu yapabilecek güçlü bir ülke. Türkiye ağırlığını barıştan yana koyduğunda bu coğrafyada barışın olmaması mümkün değil. Biz değişen iktidarla birlikte ağırlığımızı barıştan yana, bölgesel işbirliğinden yana koyacağız. Bir yandan terörle mücadele yapılacak, bir yandan Suriyeliler kendi ülkelerine davulla zurnayla gönderilecek. Türkiye rahat bir nefes alacak arkadaşlar. Bizim artık sınır güvenliğimiz çok azaldı. Onun için il başkanlıklarımıza, ilçe başkanlıklarımıza sınır namustur pankartları asıyoruz. Beyefendiler rahatsız oluyor. Sınır namusturun neyinden rahatsız oluyorsun? O sınır senin de namusun. Sen sahip çıkmıyorsun diye, sen bu işi beceremiyorsun diye, bu işe sahip çıkan vatansever, yurtsever Cumhuriyet Halk Partililere kızmaya kimsenin hakkı yok. O sınır tekrardan bizim namusumuz olacak arkadaşlar. Şimdi bir süreden beri Türkiye'de suç dendiğinde, mafya dendiğinde, uyuşturucu baronu dendiğinde adı onlarla beraber anılan bir siyasetçi var. Dün akşam da, dün akşam da Millet Meclisi'ni germekle, or- oradaki değerli siyasetçilere hakaret etmekle meşguldü. Ona İçişleri Bakanı diyorlar. Süleyman Soylu diyorlar. Ama biz kendisine Fotoğraman Süleyman diyoruz. Onun, onun namuslu insanlarla işi yok. Sizinle fotoğraf çektirmez. Siz alın teriyle hayatını kazanan, memlekete hizmet etmeye çalışan insanlarsınız. Sizinle fotoğrafını bulamazsınız. Ama bir yerde bir uyuşturucu baronu varsa gider onu radar gibi yakalar, onunla mutlaka bir fotoğraf çektirir. Eğer bir yerde bir mafya babası varsa o mafya babasıyla kesin fotoğrafı vardır da daha ortaya çıkmamıştır.
Bizim, bizim şu anda yaşamış olduğumuz güvenlikle ilgili, uyuşturucuyla ilgili, mafya ile ilgili sorunları çözmesi gereken kişi o. Oturduğu makam bunu gerektiriyor. Ama Süleyman Soylu sorun çözmekten sorun yaratan bir siyasetçiye dönüşmüş durumda. Hani dedik ya, Antep'te mafya sorunu da var, güvenlik sorunu var, uyuşturucu sorunu var. Süleyman Soylu'nun belki haberi yoktur. Biz kendisine söyleyelim. Süleyman Soylu, Hasırcıoğlu ve Hacıbaba mahalleleri arasında bir Farabi sokak var. O Farabi sokakta uyuşturucu satılıyor kardeşim. Karşıyaka'da Kocatepe mahallesinde İsmet Paşa Anadolu Lisesi Mehmet Çolakoğlu İlk ve Ortaokullarının bir arada bulunduğu çevrede isteyen istediği fiyattan istediği keseye uygun yedi yirmi dört uyuşturucu buluyor. Sen, sen bu ülkenin İçişleri Bakanıysan eğer, başkalarına laf yetiştirmeyi bir kenara bırak. Gel, bu vermiş olduğumuz adresler Antep'te herkesin bildiği yerler. Git oraları temizle. Önce kendi işini yap. Kendi işini yap ki biz sana İçişleri Bakanı diyebilelim. Türkiye'nin düze çıkması lazım. Türkiye'nin düze çıkması için altı lider bir araya